Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. Alkar hissesinin detaylı teknik analizini yapacağız. Son üç ay içindeki takas dökümlerinde kimler neler yapmış onları detaylıca inceleyeceğiz şimdi. İsterseniz şöyle yavaş yavaş geçelim. Takasa geçmeden önce birkaç bilgi vereyim şirket hissesi hakkında. Yaklaşık on nokta sekiz milyon T L civarında şirketin sermayesi bulunmakta. Yani on milyon sekiz yüz bin gibi çok düşük bir sermaye ile işlem yapmakta ve dokuz yüz otuz altı milyon T L toplam kaynağa sahip şirketimiz. Ve şu anki mevcut hesaplamama göre yaklaşık kırk bir kat bedelsiz verme potansiyeline sahip. Ama e, tabii şirketler bu potansiyelin hepsini verecek diye bir şey yok. Daha önce bahsettiğim gibi. Yani bunun on katı civarında beklediğimiz bir bedelsiz sermaye arttırım potansiyeli. Yani sermayesini yüz milyon T L'ye çıkartması gayet yeterli bu şirket için bence. Yani şu an şirket e, şu anki fiyat marjına bakarsak yaklaşık yedi katından işlem gördüğünü söylemem gerekiyor. Oldukça yüksek bir fiyat diyebilirim. Ve şirketin şu son dönemdeki bu pik hareketi, yani seksenlerden beş yüz T L'lere kadar hareketi genel kurul beklentisinden kaynaklı gerçekleşen manipülatif hareket olarak öne çıkmakta. Ve sonrasında gördüğünüz gibi şuradan aşağı doğru bir üçgen kırsak bu düşen üçgeni yukarı yönde kırdı hissemiz. Tabii artık yavaş yavaş bahsettiğim bu Eylül dönemine yaklaşıyoruz. Hani yılbaşından beri söylemiştim ya, genel kuruldan bir şey çıkmazsa bir sonraki bahara kalır. Yani Eylül, Ekim, Kasım civarında tekrar bu şirketlerde hareketliliğin söz konusu olabileceğinden bahsetmiştim size. Şimdi şirketler yavaş yavaş gördüğünüz gibi bedelsiz senetlerde hareketlilik söz konusu. Erbos'tan sonra Biryat'ta ve Ege Gübre'de, Ege Gübre'de de hareketler yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Şimdi isterseniz şöyle teknik olarak bir bakalım. Gördüğünüz gibi teknik e, destek ve dirençlere oldukça bağlı hareket ettirmeye çalışıyorlar ki çözümlemesinin kolay olduğunu ve şirket hissesinin e, yatırımcılar tarafından çok tedirgin edilmeden, yani yatırımcıları çok korkutmadan, fiyat çünkü yükseldikçe yatırımcılar daha tedirgin olurlar ama agresif hisselerden de vazgeçmezler. Bunu onlara kolaylaştırmak için tekniğe birazcık daha uyumluymuş gibi hareket ettirirler. Bu yüzden şöyle baktığımız zaman şirketin şuradaki yeşil çizgiyi yukarı yönde kırmadan geri dönüş yaptığını görüyoruz Temmuz'un yirmi altısı itibariyle. Yani bu bölge yukarı yönde kırılırsa bir yükseliş trendi başlar çünkü. Ve şu anda mevcut pozisyona baktığımız zaman şu an yaklaşık bu bölgeye, yani üç yüz otuz bölgesine tekrar hareketlenmek niyetinde olduğunu görüyoruz hissenin. Takaslarından anladığım kadarıyla, onu da anlatacağım biraz sonra. Şirketin e, bu direnç noktasına şimdiki ulaşım noktası yaklaşık üç yüz kırk beş seviyelerine denk gelmekte. üç yüz kırk beş üç yüz kırk altı seviyelerinden bu önümüzdeki iki hafta içinde eğer bu bölgeyi test ederse muhtemelen yukarı yönde bir kırılım gerçekleşebilir. Tabii endeks bin dört yüzün altına sarkmadığı sürece bunu takip etmenizi ısrarla tavsiye ediyorum.
Onun altında gördüğünüz gibi iki yüz seksen bölgesi bu şirket hissesinde son birkaç ayda dip olarak gözüktü. Yani endekste bir bin üç yüz elli hedefiniz yoksa, yani benim böyle bir hedefim yok. Endeksin buralara tekrar kolay kolay geleceğini sanmıyorum ama yine de önlemlerimizi alalım. Çünkü bu ülkede her şey bil-, anlamadığımız bir şekilde hızlı gelişebiliyor. Piyasada bunu hızlıca fiyatlamak isteyecektir. Şimdi baktığımız zaman üç yüz otuz bölgesine yaklaşık yüzde beşlik bir marj farkı bulunmakta. Bu farkı kapattıktan sonra da şirket hissesinin üç yüz kırk beş seviyesinden tekrar dört yüz bölgesinin üzerinde toparlaması önümüzdeki aylarda gerçekleşme ihtimali çok yüksek. Muhtemelen önümüzdeki Ocak, e, Şubat, Mart yani genel kurula yaklaştıkça bu şirket hissesi muhtemelen şu zirve dediğimiz bölgeyi yukarı yönde, e, geçmek isteyebilir. Benim tahminim bu yönde tabii ki. Genel kurullar yaklaştıkça. Tabii daha öncesinde sermaye arttırım planı varsa bunu kendi belli eder. Zaten bu bölgeye çok daha kısa bir sürede ulaşır diye düşünüyorum. Şimdi isterseniz şöyle takaslara bakalım. Son üç ayda neler olmuş? Son üç ayda, e, aslında son bir ayda birazcık daha netleşmeye başladı bu bedelsiz şirket hisselerindeki hareketlilik. Net bir şekilde, e, takaslardan alım olduğunu izlememizi istiyorlar bizden. Şöyle baktığınız zaman son üç ay içinde on dört bin lot dolayında ilk beş kurumun alıcı olduğunu görüyoruz. Yani bu on dört bin lot size küçük görünebilir ama şirket hissesinin oldukça düşük lot sahibi olduğunu söylüyorum. Çünkü sermaye arttırımı bu yüzden gerekli. Lot sayıları çok düşük. Son bir ay içindeki işlemlere baktığımız zaman Gedik'in otuz beş bin lot aldığını görüyoruz. Şöyle baktığımız zaman diğer ara, e, farklı kurumlardan şurada diğer hanesinde şu beş kurumun haricinde yaklaşık yirmi bin lota yakın bir çıkış olmuş. Ama baktığınız zaman neredeyse şuradaki grubun bütün çoğunluğunu tek başına Gedik üzerinden toplandığını görüyoruz. Yani bir nevi bizi, e, bir kurumun hisseyi topladığına ikna etmeye çalışıyor. Yani hissenin yürüyeceğini ikna ediyor. Aynı zamanda hisseyi de yürüttüğü için buna adapte olmamız daha kolay oluyor yatırımcılar adına. Biz aslında yapılmaya çalışanı, e, fark edip onları sanki bunu görmüyormuşuz gibi, yemi çok yemiyormuşuz gibi yavaş yavaş biz de onların yaptığını taklit etmeye çalışıyoruz. Bu dönemde bunların hareketi yukarı yönde devam edeceği için bütün bedelsizlerde bunu rahatlıkla çözebildiğimizi, yani çözebileceğimizi anladıklarını bilerek bu yönde yatırımcıları yönlendirmeye çalışıyorlar. Biz de yönleneceğiz zaten. Şimdi devam ediyoruz. Son hafta içinde ne olmuş? Citibank hesaplarından da bir beş bin lot giriş olmuş Gedik'le beraber. Citibank'ın son üç aydaki işlemine bakarsak ne var? Son üç ay içinde gördüğünüz gibi ya Citibank'ın aldığı lot miktarı son hafta içinde aldığı lotla aynı. Yani Citibank bakarsanız son üç ay içinde ilk kez tahtada alıcıymış gibi gözüküyor değil mi? O zaman bu şirket hissesinde bir hareketlilik söz konusu mu?
Bence öyle. Son üç ay içindeki hareketleri de analiz ettiğimize göre gördüğünüz gibi son üç ay içinde giren lotla son ay içinde giren lot aynı. Bu ne demek? Aslında son üç ayda girilen lot son bir ay içinde yerleşmiş bu hisseye. Yani şirketin iki yüz seksen bölgesinden toparlaması oldukça net bir veri nezdinde gerçekleşmiş. Yani koku doğru koku. Şimdi şirket hissemizde endeksimizde bir çakılma olursa hızlı bir şekilde bu şirket hissesini iki yüz seksen bölgesine rahatlıkla çekebilirler. Ama piyasada bin dört yüz üzerinde tutunduğu devam ettiği sürece ki piyasadaki bu net veri girişleri, bedelsizlerdeki net veri girişleri piyasanın döndüğünün habercisidir. Şimdi onlar çok öncesinden artık yavaş yavaş hareket aldıkları için piyasada çok büyük bir dalgalanma beklemiyorlar demektir bu. Yani bedelsiz hareketin birazcık daha öne çektiklerini görüyorum ben bütün bedelsiz hisselerinde. Çünkü bunları göreceksiniz ileride toplu halde hareket edecekler yine. Şimdi ilk ana direncimiz bahsettiğim gibi üç yüz otuz bölgesi, bu hafif bir direnç. İlk testte kırılacak bir direnç. Bu bölge kırıldığında şirket hissesinin hedefi ilk ana pivot direnci olan ve trend dalgasının başlayacağı bölge olan üç yüz kırk beş T L seviyesi olacak. Bu bölge yukarı yönde kırıldığı zaman da bahsettiğim dört yüz bölgesinin üzerinde, yani dört yüz yirmi bölgelerine kadar önünde geniş bir bant olacak, yükseliş bantı. Yani bu bandın içinde dalgalanma olabilir ama şu bandın altına sarkmadığı sürece bu tahta bozulmaz. Yani bu şirket hissesini teknik olarak söylüyorum bunu. üç yüz kırk beş yukarı yönde kırıldığı zaman bu şirket hissesi al verecek teknik olarak. Yani siz bunu çok öncesinde toplamaya başlarsanız şirket hissesini önümüzdeki dönemde bu bandın içindeyken rahatlıkla düşer mi çıkar mı diye çok endişe etmezsiniz. Çünkü piyasa çakılsa bile bir satış aralığınız olur. Potansiyeliniz olur, rahatlığınız olur. Onun haricinde bu şirket hissesi bu bölgeyi geçtikten sonra ya da dört yüz bölgesine gittikten sonra alırsanız diken üstünde olma ihtimaliniz oldukça yüksek diyebilirim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.